Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben bugün şu çiçekten toplayacağım arkadaşlar biraz. Aynı sefa çiçeği. Şöyle. Bayağı tohumlaşmaya başlamış artık. Şöyle arkadaşlar. Bunu çay yapacağım arkadaşlar. Midem ağrıyor 2-3 gündür. Bunun faydası olduğunu okudum internetten. Şöyle. Akşam kaynatayım, içeyim, bir deneyeyim bakalım. Faydası olacak mı olmayacak mı? Şöyle. Bağırsaklara faydası varmış arkadaşlar. Şunda da kurt varmış. Mide ağrısına iyi geliyormuş. Şöyle. Şurada böcekleri güzel bakarım tekrar. Şunları alayım.
Lan çiçeği nasıl giyiyor ya şuna bak.
Dur.
Şey dedim ya, güzelim çiçekleri koparıyorsun Allah Allah. <laughs>
Çiçekleri seviyorum annem de. Ama baksana şifası da varmış.
Şu koparılır mı mesela şu?
Değil mi? Çok güzel.
Mesela
Ama sanki böyle yapış yapış olmuş gibi. Ben bunu bir de yıkarım az sonra.
benim de yapış yapış oldu şimdi bir kere dokundum.
Bal var sanki. Şöyle arkadaşlar. Arı da var bak. Sokmasın elimi. Birazını kurutacağım arkadaşlar ben bunu. Birazını da işte kaynatayım, bir deneyeyim bakalım. Faydası olacak mı olmayacak mı? Hem cildi de sıkılaştırıyormuş arkadaşlar. Bu yaşlılık lekeleri var ya. Yaşlanmada oluşan lekeler var ya. Onlara da iyi geliyormuş. <laughs> Sıkılaştırıyormuş yüzü. Ben yapar mıyım? Yapmam herhalde. Belki denerim.
Sana gerek yok canım, daha yaşlanma hadi.
He?
<laughs> Sen daha yaşlanma canım.
Annem gidiyor artık yaş. Şunlardan alalım. Bak şöyle. Ay çok güzel oldu ama baksana. Benim şu mor çiçeğim arkadaşlar. Şu mor çiçeklerim çok güzel açmıştı. Ama şimdi söndü. Bir de gelen giden fidan aldı böyle kökledi. Altından yoldu çıkardı şöyle. Ondan zarar verdiler arkadaşlar. Söndü yani, işi bitti sayılır. Ama yine de kökü var ya, suluyorum.
Şöyle şu çiçeğim var benim burada. Bunun ismi ne olduğunu bilmiyorum. O tenekede. Onu aslında yere dikesim var ama olur mu olmaz mı bilemedim. Tenekenin altı da çökmüş. Kırılmış yani. Ya saksısı, tenekeyi değiştireceğim saksısını. Bakın bunlar şunlardan tohum oluyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şunlar tohumları bakın. Şunlar. Vardı da alan olmuş demek ki daha. Bayağı geçen görmüştüm. Şöyle bak. Heh, bakın bunları döktüğün zaman şuralara at atıver çıkıveriyor. Şöyle. Neyse ben bunları bir de sulayayım. Şöyle. Ne güzel oldu. Şöyle bir de sulayalım. Gelen arkadaşlar şöyle altından aktara aktara şöyle saçaklı yerini bulacağız diye şöyle koca koca dallarını kırdılar kırdılar götürdüler. Alman da diyemedim. Neyse artık seneye. Şöyle sulayalım var ya. Kabaklar da su sulamış herhalde. Onlar da sulayalım. Şu çiçeğim de mor mor açıyor. Sabahleyin açıktı bak, öğlen sıcakla kapattı. Akşam üzeri açar. Şöyle arkadaşlar. Oğlan markete birisi geldi. Ona bakmaya gitti.
YouTube videosu mu çekiyordun?
Evet, gel seni de çekelim.
Hayır.
Çekeyim mi seni de?
Hayır.
Çektirmek istemedi kendini. Şöyle. Benim kanalımın olduğunu öğrendi. Ama çektirmek istemedi. Arkadaşlar benim çevremden çok bir bilen yok benim kanalımın olduğunu ama yavaş yavaş öğreniyorlar artık. Bilen bilsin, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ben de severek yapıyorum aslında. Vaktim olsa severek yapıyorum. Sizinle sohbet etmek hoşuma gidiyor. Şöyle şuralarda sulayayım arkadaşlar. Bir de kabaklarımızı sulayalım.
Geldin mi anne? Şey yapalım annem, kabaklarımızı da sulayalım. Bu da burada bayağı büyüdü. Şu çirkin oldu. Bunu kökleyeceğim burada. Şuralara da küçük küçük dikmiştim ama olursa olur, olmazsa. Sulayınca açıyor bunlar. Sulayınca açıyor. Böyle salma su olsa evimizin yanında. Her yer çiçek yaparım ben de. Burada salma suyumuz yok. Böyle çeşme suyunda. Neyse kabaklar sulayalım annem de. Hadi gidelim oraya. Geldik arkadaşlar biz kabaklarımızın yanına. Buruşmuşlar baksanıza.
Sabahtan beri aç üst üstü ya. Güneşten.
Açık olduğundan mı? Bir de annem zamanı gelip artık dikilmesi gerekiyor. Bakalım yarın.
Toprağa yetmiyor değil mi?
Yarın dikebileceğiz mi bakalım. Belki yarın dikeriz. Baban işten gelince yorgunum demezsin. Ya akşam üzeri dikebiliriz. Onu da yasak var ama. Köy yerinde gerçi yasak yok arkadaşlar. <laughs> Herkes işinde kaydında. Yani yapılması gereken işler var mutlaka. Yani otuna ot biçmeye.
Yani bu zamanda hafta sonu diye de çıkmamazlık olmuyor bizde. Şimdi şöyle bir şey var. İnekler var. Ot gerekiyor. Millet ot biçmeye gidiyor. Ot almaya gidiyor değil mi?
Mecburen gidilecek yani. Mecburuz yani hani. O yüzden yasak bize.
Ya o yüzden traktörle falan fazla şey yapmıyorlar traktörleyken veya hani bir işe gittiğin belliyken.
Evet. Aynen. Ama şimdi biraz daha sıkıymış. Çiftçi belgesi gerekiyormuş herhalde. Bir şeyler gerekiyormuş da. Yine burada sanmıyorum hani o kadar sıkıştıracaklarını. Baksana çok sıkılamış. Hani içine alıveriyor. Bolca sulayalım bakalım. Şimdi bir sulayayım ben bunu, az sonra bir daha sulayalım onu.
Şu fıstıklar da güzel çıkmış ha.
Yoksa Ha, şunlar güzel çıktı. Şunu az önce diktim tekrar.
Allah bak taze taze gözüküyor.
<laughs> Bunlar güzel çıktı. Şu son şunu yemiş yine bir şey. Tekrar diktim onu. Bunları tekrar dikmiştim zaten. Kaç defa diktim ben bunları buraya. Tarlaya da dikilir artık zaten. Geçen baban biçti ya otu. Kurumuştur, onu da taşıyacağız orayı.
Orası sürüldü mü hemen dikeriz zaten. Salyangoz yedi ilk başta. Bak şurada hiç yok. Şurada iki tane, üç tane bir şey var. Şunu az önce diktim. Daha dışında belli zaten <laughs> fıstıklar. Fare de mi yiyor bilmem oğlum. Sabahla eşilmiş böyle çukur gibi olmuş.
Ya o fare ne var ki burada diyeceğim, duvarların arasında falan varsa.
Yer, yer. Şu duvarların arasından çıkar ki. Her yere şey yani. Yuvaları vardır onların.
Daha geçen hafta burada saman olduğundan o şeydir. Salyangozdur, şeydir.
Samanı kaldırdık ya.
Faredir. Hala olabilirler yani.
Samanı kaldırdık. Samanı kaldırdık artık da. Neyse burası böyle. Biraz dursun. Ben buna tekrar dikeyim çünkü şey olmayacak. Yetmeyecek bu. Bayağı buruşmuş çünkü. Güzel. Şöyle arkadaşlar şunlara da tutayım. Oğlancığım sen suyu kapatıverir misin? Şurada da nanelerim var arkadaşlar. Şurada ileriye dikmiştim de yine yakın göstereyim size. Arkadaşlar suyumu kapattım geldim. Şöyle gel kızım. Şöyle buraya nane dikmiştim. Şöyle sizinle paylaşayım, onu da göstereyim şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bir de burada var. Şurada ileride önce dikmiştim ben şuraya ileriye. Ama kurudu zannediyordum. Şurada azıcık var arkadaşlar ama böceklenmiş sanki. Şöyle. Bunun dibini çapalayıp şöyle şu kenara doğru dikersek güzel olur. Burada da fesleğen var. Kayınvalidem dikti. Annemgilden aldım geldiydim ben fidanını. Şurada böğürtlen var bakın şöyle. Neredesin kızım? Ha, gel. Şöyle bizim artık asmalarımız da oluyor. Şöyle tepeklerimiz arkadaşlar. Bir gün bunları toplayayım ben. Beraber dolma sararım arkadaşlar. Şöyle baksanıza ne güzel. Tazecik. Bir vaktim olduğunda. Şöyle bakın portakallarımız da yenice daha portakal tutuyorlar arkadaşlar bakın. Daha yeni çiçekten atlamışlar. Şurada bir tane de pakla düşmüş. Bakın onun da paklası var. Taşın arasında. Şöyle arkadaşlar.
Şey güzel filiz vermiş portakal. Şurası baksanıza. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.